Bizler ilk uçağı uçurduklarında bilmem kaç saniye uçuyor. Ama ne diyorlar? Bu işi başardık. Ya nerede başardınız? 30 saniye bir şeyin uçmasıyla bu iş oldu denmez ki. Bundan sonraki işimiz sadece süreyi uzatmak. Yani uçmayı başardık. Bu kütleyi havaya bindirmeyi başardık. Şimdi biz Cenab-ı Hakk'a bakıp Ya Rabbi bizi yaratmayı buna muktedir olduğunu gösterdin. Bizi mutlu etmeyi buna muktedir olduğunu gösterdin. Ama bir sorunumuz var. Bunun süresini ve mutluluğumuzu kesintisiz kılıp uzatmanı istiyoruz. Böyle bir arayış var içimizde. Böyle mesela hep genç kalmak. Ben 17 isterdim mesela. Hep 17 yaşındaki gibi. Böyle. Ama 17 yaşındaki yoklukla değil. Yani elinde olacak yani. 17 yaşında hep hayalini kuruyorsun. Şuyum olacak, buyum olacak, şuyum olacak, buyum olacak. Hep ileride bir yerde duruyor. Ama o bile heyecan veriyordu. İnan ele geçtikten sonraki hali ondan daha az şey. Bunun en küçük çevrimi kargoda yaşanıyor. Bir şeyi alıyorsun, kargoya biniyor, sende bir mutluluk hormonu salınıyor. Sonra ertesi gün bakıyorsun, ha, vermişler. Yolda yazıyor. Geliyor bizimki. Yolda. O gün mutlu. Ne zaman teslim tarihi? 2 gün sonra olsun, 2 gün mutlu geçireceğiz. Babam diyor ki oğlum birdenbire gelme, geleceğin zamanı önden söyle. Ben gün sayıyorum, o her gün bana güzel geçiyor. Yani bana bir tarih söyle diyor. Uzun yani çok sonra baba, daha günü belli değil. Gün veremiyor. O gün istiyor. Bir yere yazacak, sonra her gün bir gün eksildi diye mutlu olacak. Önümüzde bekleyen bile gerimizde kalandan daha mutlu edici bir yerdeyiz. Öyle bir meta ki gelmeden önceki hali gelmişten sonraki halinden daha iyi. Yani hiç eline geçmeden, o yüzden diyor ya, ben aşık olup vuslata ermenin değil, aşık olup yarı yolda kalmayı daha zevkli buldum yani. En azından daha büyük bir hayal kuruyorsun. Çünkü gerçekleşmiş olanı onun onda biri etmiyor. Buna hayal kırıklığı denir. O hayal kırıklığı yaşayacağıma bu hayal kurgusuyla beklentide kalayım daha iyi. Bu ortamın hani şey yanı, burası lanetli gibi bir yer yani. Böyle bir ortam burası. İstiyoruz ki mutluluk böyle hemen inişe geçmesin, solmasın, tükenmesin. Cenab-ı Hak dünya hayatını bize anlatırken dikkatinizi çekmiştir. Birkaç ayette hep aynı teşbihi veriyor. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatının misalini onlara örnek ver.
Bu gördüğümüz bir olgu üzerinden örnek. كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ. Gökten indirdiğimiz bir su gibi. فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ. Yerin bitkisi bu suya karışır. Nasıl oluyor biliyorsunuz? O suyla buluşunca o ilkbahar dipdiri böyle. O bitkinin yaprağın ilk çıktığı anlar böyle damar damar öyle bir basınç var ki böyle o yüzeyine bakıyorsun o yaprağın, aman Allah'ım harika. Ama sonra ne oluyor? Aklına birden sonbahar geliyor. Sonbaharda bu böyle kaba olacak, ayağının altında çatır çutur ezilecek. فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ. Dünya hayatının onun örneğini onlara böyle ver diye. Yani hayatın okunan yüzü bu. Sen hayatın içerisinde bir karede çektiğin fotoğrafa öylece aşık olup kalmak gibi bir saçmalığa zorlarsan kendini, akış senin üzerinden dozer gibi geçer. Seni bile böyle renkten renge sokar. Ha, o zaman ortamı doğru okuyup, tamam burayı kabullendim. Burada ben de solup tükeniyorum, her şey solup tükeniyor. Ama en azından şu kadarını anladım ve biliyorum ki, bir de bizim şu şey kaymasın. Anladım ve biliyorum ki bir şekilde mutlu olunabiliyor ve seçtiğim bu 18 yaprak, böyle bazıları yaprağı ilk halinden son haline kadar diziyorlar. İşte şu ortadaki en güzel hali. Hep böyle kalamaz mıydı bu yaprak? Olmuyor mu yani? Cenab-ı Hak da mı yapamıyor bunu hep böyle? Allah'ın üstünde de bir buyruk sahibi mi var? Her şey değişip dönüşüp eskimeli dedirten. Hayır. Her şeyin üstünde olan buyruk sahibi o. Bunu böyle akışa sokan da o. İşte ondan diyoruz. Ya Rabbi, sen hep bu en güzel haliyle bize bir hayat versen, yapraklar hep bu en güzel haliyle kalsa, aşklar hep en diri haliyle kalsa, bu kadar sevip sevdiğimiz, ünsiyet oluşturduğumuz yavrularımız, canlarımız gün gelip evden ayrılıp gitmeseler,